İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselama Allah şöyle vahyetti. Musa, İsa, Davud aleyhisselamdan onlardan şöyle dedi. Allah'a dediler ki diye nakiller vardır diyor. Yani önceki ümmetlere ait bile. Bu tür ifadelerin zikredilmesi doğru mudur? Bu ifadelerin sıhhat derecelerinin araştırılması gerekmez mi? Çünkü eğer Allah böyle bir ifade kullanmadığı halde kullandı denmesi yalan olmaz mı? Arkadaşlar, İsrailiyat diye bir branş vardır. İsrailiyat. İsrailiyat bizden önceki ümmetlerden bize intikal eden bilgiler demektir. Bizden önceki ümmetlerden, özellikle de Yahudilerden. Onun için İsrailiyat deniyor. İsrailiyatta ait bilgileri gazete haberi gibi kabul ederiz. Doğru da olabilir, eğri de olabilir. Yalanlamayız, doğrulamayız. Karışmayız. Özellikle uçuk saçık, ipe sapa gelmez bilgileri kabul etmek zorunda değiliz. Maalesef tasavvuf menşeli ve İhya-i Ulumuddin'de bunlardan biri kitaplarda bu bilgiler yaygındır. Ama bu bilgilerin bir bölümü hadis kitaplarında da vardır. Kaynakları var bunların. Kaynağını bulduğumuz bilgilere bir şey demeyiz. İsa'ya dedi ki Allah, o da şöyle dedi ki ifadesi İbn-i Mace'de gidiyorsa hadis hükmündedir. Hadis diye bakarız. Ama Gazali'nin veya başka bir alimin ulu orta kaynağını göstermeden zikrettiği bilgileri gazete haberi gibi görürüz. Atmak zorunda değiliz, inanmak zorunda değiliz.